Hanımlar, esselam. Bu bir nişan vlogudur. Buyurunuz. Arkadaşlar, biz nişana geç kalıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Şunu şöyle uzatabilirim.
Böyle yaptım arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Bak. Yağmur yağış. Kayıyoruz bir de.
Ayşenur isteme için kahve makinesi getirecekti. Onu unutmuş. Şimdi onu almak için çıktı.
Duvarlarım cebimde değil. Seni
Kanki biz yanlış geldik sandık biliyor musun? Yani kanki dedim burası teze kokuyor.
Keçileri gördünüz, keçileri görünce
Ya şal zaten arkaya kayacak. Şal zaten arkaya kayacak. Önü sağlam.
Hiç değilse Zeynep, Zeynep hayır. İtiraz etmiyorum.
Mutlu musun?
Şunu şöyle tutup şey istiyorum ama şununla bir spreyle sabitleyelim. Sanki yo yo yaparsın ya, bir şey yok.
Bence çok güzel.
O zaman şöyle. Erkek tarafı girdiği altı tencereye 20 taneyi koyalım.
Tamam.
Daha sonra Kur'an sesini duyduğumuz vakit geri kalan 20 makine başındakiler makineyi
Ben tenceredekini yaparım.
Tamam. İki kişi de servis.
Tamam, ben tenceredeyim. Ben kendi makinemin başındayım. Tamam. Ben makineyi bilmediğim için ben servis yapamam, burnum akar.
Tamam, ben de servis. Tamam, iki kişi servis. Ben de tepsileri yerleştirdim. Ben Kız istendi.
Özge.
Yüzükler kesildi. Kur'an okundu.
Ablam alıp geldi. Tamam, iyi yapar.
Güzel Aynen onu aşağıya. Başka bir şey.
Kız kardeşim tebrik ediyorum.
Başını çok çalışmış
Eşinizin adı Abdullah mı?
Evet.
İş ya. İş yapıyoruz ya.
Ses
Şu iğneyi arkama şu kolumu tuttursanız da arkadan bir yere.
İsteme olacak, kahve olacak, isteme olacak, yüzük takacak. Zeliha arkaya haber ver, kahve içecek, sonrasında isteme olacak.
Hanımlar önce kahve içilecekmiş, sonra isteme olacakmış. O yüzden kahvelerin hemen hazırlanması gerekiyormuş.
أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون.
İle Havva annemiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'tel Kübra diye devam eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice annemizin isimleri ve devamında ve Ali'yin kerremallahu veçhe ve Fatımete Zehra diye devam eder. Efendimiz iki cihan serveri Cihar-ı Güzin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice annemizin nikahları cennette kıyılmış ve Hazreti Ali Efendimiz ile Hazreti Fatıma Zehra annemizin nikahı da Ümmül Anne, annelerin annesidir. Onu da izah edeceğim.
Talep bize ulaştı. Önce bu talebe cevap vermek için bu ilk yuva kurucularının Nasıl anlaştıkları ve rızalarının olup olmadığını sizin huzurunda teyit etmek gerekiyor. Çünkü rızasız bir akit değil. Onun için kızım Hilal, oğlum Onur, siz bu yuvanın kurucuları olarak birkaç aydır devamlı müzakere halindesiniz. Birbirlerinizi iyi tetkik ve tahkik ederek, araştırarak, onun için sizler rızan ile karar verdin mi?
Evet.
Tamam. Onur, kızımız Hilal'ı dünya ve ahiret bir ömür boyu eş etmek üzere inceledin, tahkik ettin. Dolayısıyla rızan ile bunu kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Ettin. Nikah kıymıyoruz. Bir sözleşme yapıyoruz. Bu bir akittir. Şimdi Hanefi fıkhında tarafların rızası yeterli. Ama Şafii fıkhında ailelerin rızası da geçerli.
Aile büyüğü şunları koysak yok diyeceğim. Evet.
Değil mi?
Yıkayayım mı?
Yok yok, bekle.
Peki sponsor gelmez mi kahve makinesi?
Efendim?
Sponsor almadınız mı kahve makinesi?
Evet, bir boş bayisinden alacaktık ama olmadılar. Ayıp ettiler. Sen bana söyler misin arkadan? Şunu yap, bunu yap.
Yani biz konukların kahvelerini çıkartıyoruz.
Şunu bir dolduralım. Tamam. Lokum şuna da bir de lokum, şundan lokum. Ya evet işte istenmeyecektim normalde daha. Götür bir daha ister.
Bir geleceğim biraz.
Nasıl kahve?
Kahveye bakmayacaksın direkt devam. Dökersin çünkü, tamam. Yavaş yavaş. Acele etme.
Onur içtikten sonra konuşacak.
Tamam mı? Bilendi mi makas?
Devam ediyorum.
Eşin içinde hayırlı ve mübarek olsun duasıyla Bismillahirrahmanirrahim.
Vafu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Allahümme ec'al hâzel akde meymunen mübareken. Ya Rabbi bu niyetimizi, bu akdimizi mübarek eyle. Arasındaki ülfeti, muhabbeti ihsan eyle ya Rabbi. Allahümme ec'al lehuma umran tavilen. Ya Rabbi bu kardeşler
Bir sünneti kılalım. Şurada. Şurada açıklarsak da şurada kılsak. Burası soğuk, burası sıcak. Evet ya, bence şu tarafa
İmam burada. Şöyle bir gözünle bakar. Burada duruyor. Önümüzde de durabilir.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Elemde elemde.
Sesimiz de çıkacak mı?
İstersen çıkmaz.
Kocamı da çek.
Kocam da kocam.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya kızım yeter, her yerde çıkıp gel. Biraz
Şunun altına düşüyor. Aynen üstüne.
Sanki kendim yapmışım
Göster pilavı göster.
Sanki yine ben yapıyorum. Ama da yarım koy. Kaseleri.
Tamam oldu oldu hadi.
Tabakları alsın buradan. Kızlar buraya biraz seri
Kanka şey değil zaten tek tek
olanları alın verin.
Of bunu kim akıl etti ya? Kübra. İşte kıdemli evli.
İçeriye.
Bırak.
Pardon.
Evet, şunu alıyorsun, onu veriyorsun.
Ben onu alabilir miyim acaba? Alabilirmişim.
Arkada böyle hafiften bir tanı gibi fon müziği.
Veriliyor da kim kimin hanesinde bilmiyor.